Analı Oğullu Gezmeler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Eyüp Sultan Hazretlerindeyiz. Şu anda avlusunu, ön avlusunu geziyoruz. Kısaca e, bilgi vermek gerekirse arkadaşlar, Eyüp Sultan e, Hazretleri kimdir diye. E, Ebu Eyyub el-Ensari, doğum adı Halid bin Zeyd bin Kuleyb veya e, Türkçe'de Eyüp Sultan olarak anılan en büyük sahabelerden biridir. İslam peygamberi Muhammed'i Mekke'den Medine'ye e, göç ettiği zaman evinde ilk misafir eden sahabidir arkadaşlar. Bu misafirlik süresi de yedi ay sürmüştü.
Muhammed'in e, vahiy kitaplarından olan Eyüp Sultan kendisine sorulan pek çok dinsel konuda fetva vermiştir. Halife Ebu Bekir zamanındaki savaşlara, Halife Ömer zamanında yapılan Suriye, Filistin ve Mısır seferlerine, Halife Osman zamanında da Kıbrıs seferlerine katılmıştır. Bu bilgileri de size verelim. İstanbul'a da geldiğinizde mutlaka Eyüp Sultan Hazretlerine uğrayın. Ee, duanızı edin arkadaşlar. Önemli bir zattır kendisi. Evet, burası da mezarlık bölümü. Kabristan. İstanbul'da gerçekten çok özel bir yer. Eyüp Sultan Hazretleri. Şimdi buradan duamızı yapıp sonradan yukarıya doğru, teleferiğe doğru çıkacağız arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Pierre Loti'ye doğru yürüyoruz. Ay ne tatlı bir kedi öyle. Kabristanın hemen yanından yaklaşık bir üç yüz beş yüz metre kadar olması lazım. Bir yürü-, yürüyüş yapacağız. beş yüz metre kadar yürüyeceğiz ve teleferiğe bineceğiz. Teleferikle de bu arada ilgili bilgi verelim. Ee, İstanbul Kart'la giriliyor arkadaşlar ve yaklaşık tek geçiş yirmi T L'lik bir ücreti var. İstanbul kartınıza paranızı yüklüyorsunuz ve yirmi T L ile karşıya geçiyorsunuz. Dönüşte de gene bir yirmi T L ücret ödüyorsunuz. Yani toplamda yukarı çıkıp aşağı inmeye kırk T L ödüyorsunuz arkadaşlar. Burası da küçük bir çarşısı. Buradan hediyelik eşyalar, süs alabilirsiniz. Atıştırmalık bir şeyler yiyebilirsiniz. Haydi hızlanalım biraz.
İstanbul Kart geçiyormuş.
Hmm.
Ama metro kapsamında olduğu için basması lazım.
Orayı burayı hallet. Gideceğin zaman söyle ben.
Melina, Melina babaannene bakar mısın?
Gönder müziği reji. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.